Arkadaşlar. Bugün başta gördüğünüz gibi lig düşenleri trollüyoruz. Duo girdim. Bir anlayalım. Yani kurgu falan demeyin arkadaşlar. Video kapadım az önce. Sen pikleyin zaman kaybetmeye. Aynen. Külemle girdim ben duo. Çünkü eğer tek girseydim dört kişi verecekti şeyi. O, o, o turu. Direkt kaybedecektim. Yanıma birini almam lazım zaten minimum. <laughs> Lig düşenleri trolleme challenge. Ben hiç Türkiye'de böyle bir içerik yapan görmedim. Şu tiplere bak bak bak. Kurgu değil bu arada. Bunu üstüne bastırdığım için sanki biraz kurgu gibi duracak da. Neyse anlarsınız oyunculuğunuzu, oyunculuk, oyunculuklarından. Hiçbiri ekli değil bende. Sadece bir şey ekli. <clears throat> Gizem'in kölesi ekli bende. <laughs> Tiplere bak ya. Allah'ım lig düşen kaldı mı hala ya? Neyse. İçerik güzel en azından. Ben varken lig düşmek yasak oğlum. Aklınızdan bile geçirmeyin. Çekeceğim. Ben bak ekran kadar. Ne dedi anlamadım. Oğlum niye fena alıyorsun sen ya? Ama tank neyse. Altıda veriyor muyuz? <laughs> Veriyor muyuz? <laughs> İnşallah taşırım bu arada. Yemeyiz ve erken bitti diye. Bitmezse veririz. <laughs> Oğlum bir şey diyeyim mi? Ling aldılar ha. Eğer Ling'e kill falan verirlerse ben ne yapacağım? Change'le. Yok yemedik az önce. <laughs> Ne yapacağız lan bunlara karşı? Saflaştırmazsam yok. Ha, pikler de çok sıkıntılı ama ya. Nana ne ya? <laughs> Kendime epi. Popo oldu abi bunlar. Bilmiyorum, çok zor taşımak ya. <clears throat> Efso ligindeyiz ama. Olsun. Link çok korkutuyor beni. Popo oldu öyle. Neyse.
Ay. iki versus beş. <laughs> Ama şimdi ben ne yapmam lazım ki? Tüm lane'lere aynı anda gideceğim. Şimdi ben mid'de oynayacağım için. Gerçi bunlar mid'e gider. Ölmeye. Ben mid'e gitmeyeyim. Go Gold'a gideyim ki şey yapayım. E, ne diyeyim? Farmlayayım işte. Belki oradan kazanırız maçı. İlk item direkt kitap alacağım. Sonra yavaşlatma alacağım. Veya hayır, akıllı asa mı alsam? Veya parlak asa alayım. Yani parlak asa alayım ikinci itemle kitaptan sonra. Eğer çok öndeyim, çok öndeysem akıllı asa, pardon çok öndeysem buz alayım. Neyse ya. Oynayacak zaten. Mid'den seri. Bu arada ilk elim ya. Mid'den seri bitir. Lig düşüyorsa. <laughs> Bakalım tepkileri ne olacak bunların. Niye? Hayır, ölme ölme ölme, sakın ölme lan. Fitleme la. <laughs> Ben vazgeçtim <laughs> düşünüyorum. Go go aşağı aşağı aşağı. Aşağıdaki farmı da al, üstteki farmı da al. Aşağıdaki farmı al, middeki farmı al. Taktik bu bizim. Middeki farmı sakın alma, öldürürüm seni. İstanbul baby. Popo mid'e git. Ben vermem ki. <laughs> Abi ilk elim bu arada, elim çok soğuk ya. Aha bizimki ikili aldı lan. Oğlum lig düşmüyor muydu kanka? Yok abi bunlar mı? <laughs> Bu da <laughs> lan mid mid. Lan bir ittiriyorum ben. Şunu öldüreyim bari. Ulan gel lan, bana, bana fake veriyor bu ormanlı. Gülmekten oynayamıyorum ben. Oğlum bizim sen lig düşmüyor muydun lan kanka? Ya abi işte annem olsa ölmüştü o. Annem olsa Allah'ıma kitabı ölmüştü. <clears throat> Bu arada ben on dakika falan konuştuğum videoda kimseyi bulamadık. Dörtlük odada. Ancak toparlayabildik bu kadar adamı. Dedim videoyu kapatayım, adam bulmuşlar. Yoksa videonun başlangıcı böyle değildi.
<laughs> Midden yarar. Kanka adam nasıl yarayacak, gözünü seveyim. Change'de ulti atıp duruyorum. Tiplere baksana. Bu, bu da benim farm herhalde bölmek için var ya. <laughs> Yazdığı şeye bak Allah rızası için. Hayır hayır hayır. Girme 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 girme. Oğlum sen nasıl ölüyorsun ya? Allah'ım yarabbim. Turtle'a girdi bu. <clears throat> Hayır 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 hayır. Ben ultimi... Hayır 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 hayır. Ölmemem lazım, ölmemem lazım. Ulti atma bana. Güzel. Allah'tan fitlemiyorlar bu arada. Ha. Çok iyi. Şu an hasarım yok ama ya. Uy, shutdown verdi, çok iyi. Bu fitlemeye çalışıyor, anladım ben bu Zilong'u. Sıkıntı yok abi. Amacım iki v beşti, bir v beş atacağım. Bizimki de oynayamıyor çünkü. Sıkıntı yok. Bana parlayan ver. Bunların linki nerede bu arada? Linki yokken şunu bir alabilirsem. Tam derman der. Oğlum sen diyorsun ki hem midi ittirin. Hem de midi alıyorsun. Anlamadım ben bu işi. Ling'in blue'sunu aldım. Onun şey yok bu arada. Oynayabilirim ona. Oğlum siz fit diyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Ben anlamadım şu an. Ama hani siz lig düşüyordunuz kardeşim, ne oldu? Oğlum lig düşüyoruz lig. Neyse boş ver. Bunlar niye ölmüyor ki ama? Oğlum ölsenize ya. <laughs> Beyler çaktım. Bunlar da dik düşüyorlar. Abi elli, otuz üç can ya. on beş canı gördüm. Neye öldü lan o? Minyona mı öldü? Ne yaptın ama? Yakma da girmedim aslında. Neyse.
Abi oynadı oyuna bak bizim Fen'in ya. Bir de benim bir de benim kölem olacakmış. Ne onda? Siz de direkt verin. Aynen kardeşim şu an verdim. Aslında kuleyi açabilirdim de. Hayır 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 hayır. Ultileme ultileme. Şimdi flash'ım gitti. Atlas'ın flash mesafesini kafamda tutmam lazım. Şu midi ittireyim. Belki mid kule açılır. Kardeşim siz, siz verin bakalım ben veriyor muyum? Salsana bana. Aha, gördün mü? Hemen nasıl veriyorlar. <laughs> Kardeş ben vermeyeceğim maçı. Taş yapmayın. Kardeş ben taşıyacağım maçı. Siz rahat olun. Ama kule açmamız lazım. Ben ciddi ciddi kim? <laughs> Tamam. Bir de ultile direkt. Aşağı gideceğim şimdi. Ben verdim. Burada aslında işte tank alsaydı keşke bizimki ya. Şu an çok sıkıntılıyım. Baksana bizimki farm bile almıyor. <laughs> Ben de verdim. Ha? Çok iyi. <laughs> Direkt reddettim. <laughs> Blue'yu da çaldım. Utanmasam onu da kesiyordum ben. Abi Atlas burada bir yerde. Abi midi kim tutacak şimdi? <clears throat> Şu an okuyamıyorum. Fokuslamam lazım.
Şöyle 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 şöyle. şöyle. Köpeği kesin ha. Gir orada, gir orada. Şunu şu köpeği öldüreyim de Kandil gecesi bir dua etsin adam. Abi orada saldır. Şurada dua ediyor kesin. <laughs> Raf vermiyor. Sen ne yapıyorsun bacım orada ya? Bu arada efsane liginde yapıyorum bunu. Bu içeriği. <laughs> Oynamayın diyor. Protesto ediyor oğlum, bırak ya. Ben bir tur daha mavisini alayım bu elemanı. Ne Madrid. Of, vurdum o sonra bak lan, o kadar önde miyim ben? sekiz K farmım var. Bizim de zorla kesiyor yemin ediyorum ha. Gir orada gel ya topla. Gel gel. Şu an yanlışken bir teslim alıp bir bassam gitti maç. Ret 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 ret. Yani gel orada gir ya. Çok korkuyorum ya bir türlü öleceğim diye. Flash atmazsın değil mi lan? Ölmem ki ben. Aha. Çok iyi. Odakinde odada ne alakası var oğlum? Uf, keşke ultim olsaydı. Bak bak hemen nasıl satmaya çalışıyor. Abi gir orada diyorum da. Aha. Ne yapıyor lan o? Abi minyon kurtardı adamı. Şeyde ölüyordu lan az daha. Popol da ölüyordu. Güzel güzel. Gel gel. A F K kalmış bir de. Gerçi ben Blue'sunu alayım. Çık ya, çık çık çık. Geri çekil orada. on iki olsun. Uf, çok iyi vuruyorum bu arada. Bunlar parlak bir kasan var mı? Güzel. Sallan onu bana. Bak bak puşta bak. Rafael oynamaya mı karar verdi? Ne yaptı kanka? Q at bir tane.
Nice. Bizimki ölüyordu az daha. Şuraya girmem lazım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu da mı öldü? Gir gir gir. on iki oldu. Gir gir gir. Kanka hadi atma be. Pudus da oynuyor, anlamadım. Pudus ama öylesine oynuyor. Oynamak için oynuyor. Rafael'le Delong ağlamak için oynuyor. Oha. Bizim Delong ne yapıyor? Kafayı yemiş. Dediğim gibi arkadaşlar duo girdim ben. <laughs> Buna göre Tren yanında. Yok vallahi duo girdim. Billahi duo girdim. üç kişi veriyor zaten direkt. <laughs> Lan ben. <laughs> Bu vermiyor. Buraya oynamamız lazım oğlum. Telefon kasma lan. <laughs> Bu ver. Abi Atlas'tan çok korkuyorum ya. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oh, oh. Çok iyi. <laughs> Köleniz. Ay, ay. Arkadaşlar diyorsunuz ki yok Epic'ten çıkamıyorum, efsaneden çıkamıyorum. Alın yani lig düşenleri bile ben taşıyorum ya. Daha ne yapayım ben? Güzel içerikmiş ya. Ben bundan bir tane daha çekerim bu arada. Zevkliydi. Bizim köle biraz kötü oynadı ama hadi yapacak bir şey yok. Bir mide bir aşağı. Bir mide bir golda. İki kere gider iyi farmladık. Çok taşraklı vurduk ha. Yüzde elli vurmuşumdur herhalde. kırk iki mi? Neyse arkadaşlar. <laughs> O şeyin tipe bak Rafael'in. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay. Dur. Biri bir şey yazmış. Kim yazmış? Ekli bile değiller bak fark ettiysen. Bizim köle ne yazmış? <laughs> Aynen. Neyse görüşmek üzere. Bay bay.